Ha başım başım başım, ah başım, şanlı Beşiktaş'ım, ne yaptın sen ya? 4 tane Adana'dan yemek nedir arkadaş? Şenol hocam, sen bu maça hiç mi hazırlanmadın? Kurban oldum. Bu nasıl kadro? Bu nasıl oyun? Birisi bana çıksın şu maçı anlatsın ya. <laughs> Maçı mı anlatsın la oğlum? Maçı nasıl anlatalım? Adamlar sana tecavüz etti işte. Ulan hakikaten şaka gibi ya. Adana 4 attı o kadar eksiğe rağmen, kaleci 4. kaleci. Ben hayatımda böyle bir şey göremedim. Akıllarda deli soru ya tam kişi olsalardı. Aman aman, harbi iyi döşediler lan Beşiktaş'a. Bak bu haliyle var ya, Galatasaray'la bana bir denk gelseydi biz 5-6'lardık. Ama Adana 4'ledi, biz 3'ledik bu sezon, ne oluyor lan bu Beşiktaş'a? Ne oluyor ben söyleyeyim, anasınınki oluyor. Şaka gibi arkadaş ya. Gedson demek ki bu takımın %90'ıymış abi, %90'ı. Gedson Fernandes yokken bu takım ne böyle ya? Yeter artık, kim istifa ediyorsa etsin, kim terk ediyorsa şurayı terk etsin. Vallahi elimden kaza çıkacak, kendimi öldüreceğim. Lan sakin ol, en azından bak iki kaleci de bugün iki tane gol yedi. E Rashica da gol attı, hani o transfer çalımı yaptığın Rashica, mis, daha ne olsun. Senin ben gelmişini.